Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün Roket Car oynuyoruz. Normalde hep Minecraft oynuyorduk ama bu seferlik böyle oluyor. Başlayalım. Şimdi gittik şuradan. Tak, vurdum, vuramadım. Düzelt düzelt düzelt. Hemen gir güvenli alana. Tak. Yine bam. Ve de bam. Kill. Şuradan. Hayır ya. Lost dedi ya. Ben üç yüz beş kişiye karşı ben şaşırsam tabii ölürüm. Ama yeneceğim. Yeneceğim. Bu ne lan? Reklamları atlayacağım bu arada. Bence atlamayı unuttum. Hastayım biraz. Neyse. Tak. Tak. Bir de bom. Gol. Şuradan adama yardım. Bizim takım arkadaşlar. Şuradan git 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 git. Al sana, al sana. Yes. üç bir. Yendik. Şimdi. Tamam. üç yıldız. Şimdi diğer diğerine geçelim. Ben baştan. Böyle oynayacağız hem. Hem konuşacağız. Şimdi ilk gol yüzde yüz gol olacak. İzleyin. Bak dedim ben. İlk gol yüzde yüz gol dedim. İkinci gol de öyle. Drift attım. Dördüncü de mi öyle acaba? O bom bom bom. <coughs> Sen ne uçuyorsun? Sağ olun kanka. Ya. Koş. Uçuyorum. Hop şuradan git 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 git. Uç bakalım. Uç özgürce. Neyse. Sen bir öl. Bir daha bir öl. Adam özelliği aldırdım yanlışlıkla.
Devam ettiriyorum. Tamam. Tamam. Hayır. Al sana. Topu vurdum. Koş. Birinci. Evet, reklam geldi, atladık. Şimdi birinci kilimizi hemen alalım. Şu gol oldu. Bye bye. Basitti bro. Arkadaşlar yani şöyle yapıyorsunuz. Ortada olduğu zaman şu önemli şeyleri, yani boostları alıyorsunuz. Ondan sonra gol atıyorsunuz. Yani ortada doğdunuz. Şu sarıları alıyorsunuz. Basıyorsunuz. Bu kadar. Adamlar da yiyor zaten. Ortadakini öldürün ama. Oyunun başında. Yani burada öldürmeyi unutmayın. Gösteriyorum. Gösteremedim. Oha, adam bizi nereye uçurdu? Ben topu atalım. Tamam. Ben de. Ben de abicim. Sinirimi bozmayın. Gel. Gel gel. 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 Hayır. Al bunu. Olamaz. Al. Takım arkadaşım beni donduruyor. Kafayı yedim abi. Ee, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz, yemeyeceğiz, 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 yemeyeceğiz. Attım topu. Basıyorum. Attım ama atamadım ama kazandık. Tövbe tövbe. Devam ediyoruz. Win the match, crush enemies, blah, double kill. Tamam. Şimdi maçı kazanacağız. Tak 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 attık. Öldü. Birinci gol geldi. Dakika bir gol bir. Gol bir. Ne? Atalım o zaman. Atamadık. Şuradan. Ben bu duvarda gitmeyi çok seviyorum. Güzel çünkü. Donduruyorlar beni. Bıktım donmaktan. Al. Al. Don. Şuradan.
Ne oluyor ekran? Hayır. Aha, o nasıl takım? Efektteki. Hop. Bay bay. Oh my god. Hop, adamın içinden geçtik. Geri geldik. Al. Al sana. Tak. Hop. Koştum. Onu bizim adam atmış. Al. Koş. Koş. Hayır ya. Gol atamadım. Sonunda atacak. Evet. Şuradan tak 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 tak. Öldü. Keşke ortada da olsaydım. Neyse. Yine gol. Ne? Ada. Bekle. Ben ne yapacağım biliyorum. O zaman sert oynayacağız bro. Öyle diyorsun ha? Al. Boost. Şuradan kalkan. Tak. Tak. Ve tak. Gel buraya ve tak. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Al sana. Gidemezsin, gidemezsin. Ben seni götürtmem. Ne? Nasıl adamın ölüsü bir iş yapıyor? Hile var abi. Hile. Kapat oyunu. Şaka yaptım. Arkadaşlar videolar her zamanki gibi kısa olacak. Yine kısa. Tak gittik. Gol. Tamam. Gol olmazsa ben de gittim.
Bir anda dalaşa geçiyoruz. Tak. Hayır. Hemen şuradan tak ve tak. Hayır. O zaman tak. Şimdi siz bittiniz. Sizi donduracağım, kudurtacağım. Bay bay. Ne? Öldüm ya. <coughs> O ne olmuş lan oyun? Oyun içinden geçmişiz. Hop görüşürüz. Dur bakalım sen. Sen de gol ol. Evet iki sıfır. Hayır ya, yine mi? Yes. Half. Arkadaşlar önüme bir anda reklamlar çıkabiliyor. Çok sapık reklamlar var. Neyse biz vurduk. Vurdum. Oy. Öldüm ama vurdum. Çok iyiydi. Hayır. Ya o vurdu ya. Beni delirtme. Ne oldu? Kudur. Adam benim yapmak istediğimi yaptı. Tak. Bu nasıl kale? Bize kalen bize gelen kaleye bak, bir de adamlara gelen kaleye bak.
Arkadaşlar. Bugünlük tam konuşacakken bir de geliyor ya. Ona şaşıyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Size oyunun ismini de göstereceğim şimdi. Arkadaşlar oyunun ismi şu. Bakın bu. Roket Car Ball. Bunu yazarsanız çıkabilir. Hepinize görüşürüz. Bye bye.